Evet, herkese merhaba. Bugün ya Allah sabah tavuklarımızı dışarı çıkarttık. Bunlar böyle. Lan pisletmeyin oraları lan. Ayırdığım ekmekleri bulmuşlar. Patlatmışlar zulamıza. Bu şekilde sabah siyah tavuklarımızı çıkarttık. Siyah tavuklarımız artık bu kümeste kalmıyor. Eski kümeste civcivlerimizle beraber kalıyorlar. Çünkü bu tavuklarımızın ıkına ıkına yaptıkları yumurtaları kırıp yiyorlar. Yani geceleri kalacak yer kalmıyor. Folluğun içinde uyumaya çalışıyorlar. O da kırıyorlar mı ne yapıyorlar anlamış değilim. Çünkü yumurta eksiliyor sürekli. Herhangi bir hayvan da giremez yani oraya kolay kolay. Her yeri kapalı çünkü. Fare falan da giremez. Kedi de giremez. Bu şekilde burada oyalanıyorlar. Horozlarımız çok güzel oldu bu arada ya. Horozlarımız birbirine girmeye başladılar. Çok uzun değil de bir yirmi otuz saniye böyle havada birbirine vurabiliyorlar. Gaga atabiliyorlar. Şurası da yarım kalan kümesimiz. Buraya niyet ettim başladım ama malzeme eksikliğinden ötürü devam ettiremedim. Yani şunun gibi bir dikeç lazım. Dur şurayı bir açayım bir saniye. Siz niye geldiniz? Yemek yok burada. Bugün size yem birazdan. Burası da böyle. Şurada hatta bir tane kızımız yumurtluyor. Bakayım. Evet, gözüküyor. Bir tanesi hasta şu. Şu bir türlü düzelmedi ya. İlk getirdiğimde topaldı. Sonra hasta oldu. Öksürüp duruyor hala. O kadar ilaç veriyorum. Ama düzelmiyor. Soğuktan sanırım sürekli üşütüyor yani. İlacını veriyorum. İki gün düzeliyor. Üçüncü gün tekrardan hasta. Bura böyle işte. Geri kapatayım. Dediğim gibi buradan girecek herhangi bir hayvan yok buraya. Giriş yapabilecek. Ha, o şeyi göstermeyi unuttum. Şu dikeçlerden lazım. Şu dikeçler. Bunlar olmadığı için yapamıyorum. Devam ettiremiyorum. Evet, telefonumuz çaldı. İşte nerede kalmıştık? Bu dikeçten bahsettim. Ağaç. Bu arada sen niye kalktın? Hı? Ağzını açık geziyorsun. Yumurtla. iki üç gündür sizden yumurta alamıyoruz. Buraya taş geldi. Aa, ayağım takıldı. Bunları da folluk yapacağız. Ama folluk yani nasıl bir şey yapayım bilemedim. Ya kasalarla olmuyor çünkü. Aklımda birkaç tane model var böyle tahtadan, suntadan yapmak gibi. Ve bu su bidonlarından işte üstünü kesip arka tarafını sağ solu kapanacak şekilde burada kaldık. Burayı da Ama dedim ki o dikeç eksikliğinden ötürü yapamadım. Hani direk yok. Buraya koyacak direk yok. Buraya şu direği tutturduk. Buraya direk yok. Buraya bir tane uydurdum ama bu tutmaz. Zayıf kalır. Bu arka tarafına da direğe sabitleyeyim dedim ama biz buraya çinko yaptığımız için ne yazık ki vidalarımız, çivilerimiz direğe girmiyor. O yüzden burayı tutmadı. Çok denedik. Bu sebepten buraya sıfırdan bir tane daha ağaç ekip, şey, e, dikeç dikip bu şekilde kümes tamamlayacağız. Şu hizaya kadar, hani bu hizaya kadar. Burada da bir ağaç vardı. Vişne ağacı. Kümes yapayım diye burayı söktüm. Bu ağacı. Oraya ektim ama ne yazık ki kurudu. Burada birkaç tane kaçağımız ekmekleri yine höpürdetiyorlar. Horozumuz bu kafayı bozdu. Siyah tavuklara böyle dönüp duruyor. Sürekli dönüyor. <laughs> Başka iş gücü yokmuş gibi. Lan çekilin oradan, yeşilliklerimi buldunuz. Yeşillikleri de buraya koyuyorum gölgeye. Ve civcivlerimiz de burada. Bakın orada bir tane kaçak var tepede. Dur. İndi şimdi. Oradan buğday yiyorlar. Bunlar da buğdaya gelmişler. Bugün fark ettim. Buğday yiyorlar bayağı. Ben ne yapıyorsunuz? Hı? Nasıl keyifler? Bunları da sabah beş on dakika çıkarttım kümesi açtığım zaman. Ama burada ne yazık ki kuşlar var. Kuşlar civcivler alıp götürüyor. E bir de kediler de var. Kediler de götürüyor. Hatta komşuların üçer tane civcivlerini götürmüşler. Merhaba. Merhaba, acıktınız mı? Niye acıktınız ki? Şimdi bunları da birazdan ekmek yapıp vereceğim. Dur netlesin. Heh. Ekmek yapacağım, ekmek vereceğim. Ekmek çok iyi oluyor. Ekmeği böyle ısıtıyorum, hamur haline getiriyorum. Koyuyorum önlerine, yiyorlar. Bazen işlerine ek olarak işte yeşillik falan da böyle elimle ezip ondan da koyuyorum. Bayağı güzel oluyor yani, faydalı oluyor. Çok da seviyorlar. Ama Hint civcivlerin annesine dur. Bura olmaz. Şşş, çıkmak yok. Aa, geçmem lazım. Çık bakayım. Çık oradan, ayağın kalmasın. Hı. Saat sabahın sekizi daha. Bir saniye şöyle bir geçebilir miyim? Böyle ek, sürekli ekmek verdiğim için dibimden ayrılmıyorlar tabii. Evet. Şöyle uygun bir yere geçeyim. Bir müsaade edin. Bir müsaade edin lütfen. <laughs> Bir müsaade edin. Bir müsaade edin. Heh. Şuraya geçebilirim. Hepsi bu şekilde. Şöyle geçin sıradan da sizi çekeyim biraz. Çekeyim hadi. Sürekli benim yanımda durmayın. Dövüşelim mi? Hı? Ha, sakin ol kral. Ha. <laughs> O sevdi bizi, alıştı bilmiyorum. Merhaba de bakayım.
<laughs> Hadi sen kolumda dur. Bu Hint civcivlerinin annelerini ayırıyorum. Bu ekmek falan koyduğum zaman ekmeği sürekli eşeliyor. Hani öğretmeye çalışıyor ama yaptığım ekmekleri hep böyle yere döktüğü için yiyesi gelmiyor hayvanların. O yüzden analarını ayırıyorum. Sen ne istiyorsun benden? Merhaba. Bu da nonniğimiz, midesi delinen, kanadı kırılan, çilekeş nonnik. Bu iki kere dayak yedi. İki kere dövdüler bunu. Merhaba. Merhaba. Dur. Sakin ol. Bu demiri de buradan şey yapıyorum. Döner gibi aynı. İşte marulları falan buraya saplıyorum. Bunlar bu şekilde yiyor, bitiriyor. Senin yerin iyi herhalde. Hı? Yerin çok iyi herhalde senin. Orada dur bakayım. Bunlar da şu an benden ekmek bekliyorlar. Bakın bir tane Hint civcivimiz. Evet. Birkaç tane daha video vardı atacak olduğum ama eski telefonum patladığı için bu yeni telefonum, hadi inin. Sen de in hadi. İn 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 in. Allah düştü. Eski telefonum zarar gördü. Yandığı için hepsi onda kaldı. Bilgileri de kurtaramadım. Buraya siyah tavuklar dolduğu için böyle iki tane sulu koyuyorum. Bu yemliği de böyle dolduruyorum ağzına kadar. Küçük yemlik de orada. Ekstra da bunu koydum. Çünkü şu bazen anneleri bunları yemek yedirmiyor tavukları falan. O yüzden buraya ayrı bir tane şey koydum. Yemlik koydum. Suluk koydum. Bak bir tane kaçak gördük. Yerden niye yemiyorsunuz? Lütfen ininiz. Bu şekilde. Daha siyah tavuklar yumurtlamaya başlamadı. Ne zaman başlar bilmiyorum ama sanırım bir, bir on gün on beş gün falan kaldı. Yani bir iki haftaları falan kaldı. Bunlar iyileşti civcivlerimiz. Hint civcivleri biraz zayıftı. Biraz vitamin takviyesi verdim o gösterdiğim ilaçları. Bunlar da toparladı. Siyah tavuklarımız da maşallah toparladı. Şu horozumuzdan ölümlerden döndü. Büyük horozla kapıştığı için neler neler çekmişti bu. Ama şimdi canavar oldu. Tüy müyü döktü. Bir tuhaf oldu. Bak kızıyor şu anda da bana. Niye beni çekiyorsun diye. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle hem kümes yapımı olur hem de folluk yapımı olur. Bir folluk şart çünkü. Ve buraya koyduğumuz demire sapladığımız bu mekanizmanın işe yaradığını görüyoruz şu anda. Böyle yiyorlar. Hatta birazdan bir daha saplarım. Hadi bunu da koyalım hadi. Heh. <laughs> Alışmışlar. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Fikirleriniz olursa fikirlerinizi de paylaşın. Özellikle folluk konusunda bunlara daha fazla verebileceğim takviye, hani yiyecek bir şey olur, vitamin olur. Mutlaka bekliyorum. Görüşmek üzere.